Merhabalar, bir ekmek bir tane de süt alabilir miyim ben acaba? Tabii ki alabilirsiniz efendim. Hemen şurada. Eh, nerede? Ay, buradaymış. Kapağı açayım. Aldım. Aa, merhaba kızım.
Anne. Anne biliyor musun? Hazır mısın? Sana çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu kızım?
Artık şarkılarda nasıl şarkı sen biliyor musun? Artık şarkılar değişiyormuş.
Nasıl değişiyormuş o Yasemin? Ben hiçbir şey anlamadım.
Yani böyle e, arada bir e, böyle keman sesi gelecekmiş ama çok rahatlıkla.
Tamam Yasemin, sen eve git. Ne arıyorsun burada?
Anne arkadaşlarımla oynayacak mısın anne?
Allah. Kaybolursun maybolursun bir de ya.
Yok olmam anne, bizi mahallede dolaşırım.
Dolaş bakayım. Teşekkür ederim efendim. Ödeyeyim hemen parasını. String. Hoşçakalın. Yasemin sen de git dolaş ya.
Tüm dolaşırım.
Ben de eve gideyim artık. Ne yapayım? İş güç. Hala beni bekliyor. Of of. Dolabı bir açayım. Bakalım. Hemen sütleri yerleştireyim şuraya. Ekmeği de hemen. Bunlar ne ya? Yasemin! Yasemin yanına gideyim ya. Camdan bir sesleneyim Yasemin'e. Yasemin çabuk eve gel.
Neden?
Yasemin eve gel diyorum.
Geldim anne.
Yasemin'cim sen mi aldın şu dondurmaları dolaptaki ya? Bunlar ne? Hiçbir şey anlamadım. İki top bir şeyler var.
Ha bu arada anne, e, biz bugün abimle yani yarın sabah e, Gaston Paradise diye bir şarkı çıkmış. Onun konserine gidebilir miyiz?
Gidebilirsiniz çocuğum da şunları sen mi aldın?
Hayır, onları ben almadım.
Ay yine ablanla abin almıştır ya. Bunları ben bir döveceğim ha. Terlik geliyor. Neyse. Hadi sen de dolaşabilirsin. Ben bunun için çağırdım seni. Hadi dışarı çık. Ay vallahi apartmanda çok güzel ya. Marketten bir şey almayı unuttum. Gideyim de alayım ya. Çocuklar sağ olsun.
Markete gideyim şuradan. Bir dondurma alayım Yasemin'in arkadaşlarına.
Aa, bu benim bebekliğim. Bu, bu kaykayım.
Yasemin arkadaşlarına bir şey alayım şuradan, dondurmalar. Bu ne, hiçbir şey anlamadım. İki tane top var. Neyse bir sürü aldım. Hepsini de açayım şunu. Açayım şuradan. Koyuyorum bir sürü dondurmalar. Bir sürü bir sürü.
Yay arkadaşlar yay. Yarın annem konsere gitmeme izin verdi abimle ama. Tamam gideme, gitmeliyiz hemen. Evet gitmeliyiz arkadaş yani. Bunu kutlayalım. Bakalım yeni kişinin anketine. Ama bizim eve gidip bakmamız gerekiyor. Hemen şuradan küçük bilgisayarlarım var çok küçük.
Ay.
Onları bakalım.
Gideyim de bir elbise alayım. Ay.
Çok küçük. Bakın Gangsta Paradise'ı nereye buldum? Bakın sözleri. Bakın. Is that the one we heard? Are you and me? Ne trailer vermeyeyim bari. Yine İngilizce öğreniyorum da. <laughs>
Aa, burada çok güzel elbiseler var, üstler var. Vallahi tam benim rengim. Çok güzelmiş bunlar. kırk altı yaşına geldim be ya. Ay.
Bize Begin diye bir şarkı mı çıkıyor? Oha! Bakın söyleyeyim. I was king in a flame behind me, dancing the way. I was in the and I didn't with you. Yeah, yeah, ra-ta-ta-ta. I'm begging, begging you. I put your mama hands on the light. Bakın sözleri bunlarmış. Çok güzel değil mi? Ama annem ona izin vermez. Sadece Gangsta Paradise'ın izin veriyor.
Yasemin. Ay bunlar neymiş?
Evet anne.
Bak ya. Yasemin şimdi bir şey söyleyeceğim. Yasemin sabahtan beri bir şeyler söylüyorsun ya, ne oluyor?
Anne arkadaşlarımızla yeni çıkan şarkı, şarkıların sözlerini söylüyorduk.
Anladım Yasemin'cim. Ben de gideyim artık bir çeşmeye, şelaleye. Bir şey almaya gidiyorum üstü olarak. Ne istersin? Tişört ister misin?
Hayır istemem anne ama yeni, yeni trendlerden isterim.
O neymiş bir trend mirend?
Abilerimi abiden öğreniyorum.
Ya bu abiye bir de bir senin abine de bir terlik geliyor ya. Sana ne kadar küçücük çocuksun, dokuz yaşında on yaşında çocuksun. Sana bunları öğretiyor. Yazıklar olsun.
Anne biliyor musun? Bizde ta, ta, kış e, yalan olmuyor ama biz e, birkaç bir, bir hafta sonra yeni yıla giriyoruz.
Evet çocuğum. Neyse ben kardeşine bakmaya gidiyorum.
Anne, onun için bir konsere gidiyoruz. Yılbaşı konserine, yani yılbaşı konseri.
Tamam şimdi ben gideyim, bir kardeşin uyanmıştır senin, senin bu görüntünden ya Allah. Delirteceğim be kız beni ya. Delirteceğim. Ay.
Begging, begging you. Neyse, bu şarkı çok kötü. Yani bu şarkıyı artık yeter. Ah!
Ay ben bir uyandım. Aa, hala uyuyormuş. Günaydın kızım. Ee, ağlama ağlama. Ağlama bir tanem.
Ay, ay, çok kaçma.
Yasemin.
Ay, ay, kaçma, kaçma, kaçma. Ay, neyse ben buna...
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ka- Yasemin, Yasemin kardeşine çarpacak bu top. Allah Allah, ben de onun gazını indirirsem görürsün gününü. Kardeşine çarpacak bu. Yasemin.
Evet.
Anlıyor musun beni?
Anlıyorum anne.
Bir daha burada top oynamayacaksınız çocuklar. Burada bir sürü ad- adam geçiyor, kadın geçiyor, çocuk geçiyor. Siz burada oyun oynayamazsınız. Hayır, bahçede oynayın, bir de burada salıncaklar var. Top var. Başka normal yeşillik bir alanda oynayın. Burada salıncaklar bile var. Çocuklara çarpacak. Yasemin sen de bunlara böyle bir şey yaptığın için yazıklar olsun.
Ben de öyle bir şey yapmadım. Onlar başlattı.
Kim başlattı? Elif mi, Zehra mı, Melis mi?
Lili.
Melis. Melis aileniz söyleyeceğim ya. Yürü evine. Hepiniz eve. Yasemin sen de benimle eve gidiyorsun.
Aa, ne oldu?
Ders al bundan. Hoppala. Yasemin dur. Öyle hızlı gidiyorsun bir de. Ya Yasemin! Öyle çat katı eve girilmez. Zil çalacaksın. Anlıyor musun beni? Zil çalacaksın.
Tamam.
Bunlar babana gidiyor. Söyleyeceğim bak.
Tıt tıt tıt.
Hmm.
Merhaba bey. Senin çocuk ne yaptı? Az kalsın en küçük kardeşinize Hatice'ye top vuracaktı az kalsın. Topla oynuyorlardı. Ailesine şikayet edeceğim hemen Melis'in. Bir de ne oldu? Yasemin çat kapı eve girdi. Zili bile çalmadı. Yasemin gel bakayım yanıma. Yasemin baban seni çağırıyor.
Ne oldu baba?
Böyle yapamazsın. Ne yapıyorsun? Bırak şu bilgisayarı. Bugün neler yapmışsın duydum. Çat kapı eve girmişsin. Topla oynamışsın. Kardeşine vuracakmışsın az kalsın. Dur. Bana bak. Yürüme. Çat kapı eve girmişsin. Az kalsın kardeşine top çarpıyormuş. Bir hafta bir daha dışarı çıkmak yok.
Ya. Neden?
Böyle yapmayacaktın.
Ama ben yapmadım ki, zorla Melis benim elime topu verdi.
Çat kapı eve girmişsin. Buna kim söylüyor?
Onu da yanlışlıkla yaptım. Melis de sinir oldu.
Üstünü değiştirme şimdi. Hadi uyu. Uyku vaktin geldi. Öyle uyku vakti. Kızım böyle yapmaman gerekti. Sen böyle yaptığın için baban böyle yaptı.
Ercan ama sen bana demiştin ki bir gün sadece.
Yasemin aslında bir hafta. Ama ben bunu altı gün yapıyorum. Tamam mı? Bundan ders al sen.
Anne bir gün olsa olur mu? Bir gün ben yapabilirim. Bir gün derslerimi sadece çalışırım ve kitap okurum.
Tamam kızım, hadi iki gün. İki gün oldu. Bir gün yapamam ama iki gün yapabilirim. İyi geceler kızım. Bey iki gün yaptım. Niye yaptın be? Ders almış. O minicik kızım o benim. Hadi uyu bakalım. İyi geceler. Şu çocuklara terlik yedireceğim.
Ve akşam.
Şu çocuklara terlik yedireceğim ya vallahi.